Burası Halkalı Çamlık. Meşhur bir yer bu Küçükçekmece'de. Çok eski çam ağaçları var. Burada gördüğünüz gibi köpek dışkıları, pitbull gezdirenler, birçok şey var. Daha az önce iki tane tasmasız, birisi tasmasız, birisi de ağızlıksız iki tane pitbull gezdiren genç vardı. Burayı daha önce söyledim belediyeye, Küçükçekmece Belediyesi'ne parkların girişine şöyle nasıl tabela konuyorsa, parkın ismi konuyorsa parkların girişine köpeklerle girilmeyeceğine veya diğer talimatların da olduğuna dair şeylerin, tabelaların, kullanım tabelalarının yazılmasını, konmasını istedim ama Küçükçekmece Belediyesi CHP'li belediye şu anda. Bundan öncesinde AK Parti'deydi uzun bir dönem. Maalesef ciddiye almadılar. Maalesef bütün parklarda pitbulllarla dolaşan gençler var. Ve onlar da girişlerde, parklarda hiçbir uyarı görmedikleri için bunu normal sayıyorlar. Oysa parklarda özellikle yasaklı cinslerin dolaştırılmasını yasaklanması gerekiyor. O yüzden hiç güvenli değil. Mesela buraya pikniğe bir yaşlı bir anne babanızla gelemezsiniz. Ancak 5-10 kişilik kalabalıkla gelmeniz gerekir ki kendinizi güvende hissedesiniz. Bu konuda maalesef büyük ihtimalle bütün İstanbul'daki bütün parklar bu durumda. Yani parklara nasıl girileceğine dair. Mesela bu yol, yürüyüş yolu, burada insanlar motorla geçiyorlar mesela. Tabela yok, hiçbir şey yok. Yani durdurup adama desen ki bunu niye yapıyorsun? Diyecek ki bana ne? Yaparım, yasak mı var diyecek. Yasak var desen de ona kanıt sunamayacağın için hemen o anda o seni gerekirse döver de yani. O yüzden bu parkların veya kamusal alanların, otobüs de olsun, toplu ulaşım araçları da olsun, hepsinde kullanımla ilgili talimatların olması gerekiyor. Parklarda da parkın giriş ve çıkışlarında bu parkı nasıl kullanacağımıza dair bilgilerin olması gerekiyor. Bunu ısrarla yazıyoruz, söylüyoruz ama ciddiye alan yok. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.